Varıyor, iki gözden ama, elinde değnek. Efendi, alabildiğine zengin. Dün kimse yüzüne bakmıyordu ama şimdi o bölgenin, o yörenin hatırı sayılır zenginler arasında. Dün iki gözü de amaydı, bir şeysi yoktu, ihtiyaç içerisinde kıvranıyordu. Aynı kıyafetle, aynı körlükle varıyor yanına. Allah rızası için diyor, şu halime bak, merhamet et. Yolda kaldım, gitmem gerekiyor. Şurada bir koyun ver de gideyim yoluma diyor. Sana bu nimetleri veren, sana şifa veren Allah rızası için diyor. O iki gözden ama adam şöyle karşısındakine bakıyor. Diyor ki vallahi doğru söyledin sen. Ben de senin gibiydim. Önümü göremezdim. Yolumu bulamazdım. Fakirlik içerisindeydim. Perperişandım. Allah'ın yardımıyla Allah gözlerimi bana iade etti. Sonra Allah bana şu zenginliği verdi. Sen bugün istediğin kadar alabilirsin diyor. Sana sorun çıkarmayacağım. İstediğin al, senin olsun diyor. Melek diyor ki Allah beni size gönderdi. Ben bir meleğim diyor. Üçünüzü de imtihan ettim. İkisi kaybetti, sen kazandın. Malın sana mübarek olsun diyor. Allah senden razı oldu. Şimdi bir hikaye dinlemedik. Bize Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam insan karakterini bize anlattı. İnsanın bazı özellikleri varmış. Bu insana ait özelliklerden birisi de nankörlükmüş. İnnel insane li rabbihi lekenut ve innehu ale zâlike leşehid. İnsan Rabbına karşı nankördür ve kendisi de buna şahittir. Demek ki üç insanın ikisi neymiş? Nankörmüş. Şimdi şu soruyu kendinize sorun. Bu üç insanın hangi kısmındasınız? İkisine mi girersiniz? Yoksa üçte bir olanlardan mısınız? Benim de imkanım yoktu. Ben de bir zamanlar aslında hiçbir anlam ifade etmiyordum. Kimse dönüp bana selam vermiyordu. Yokluk, yoksulluk içerisinde kıvranıyordum. Allah'ın yardımıyla geldim bu beldelere. Allah lütfetti, yardım etti. Evlerim oldu, apartmanlarım oldu, iş yerlerim oldu, malım oldu, mülküm oldu. Ey kapıma gelen sail, kapıma gelen dilenci, istediğin kadar al kardeşim diyorsan, işte o üçte bir içerisine sen de giriyorsun.